İlk iki gün içeriye genelde silikon bir kalıp koyuyoruz. Bazen de e, hiç tampon koymadan, yani silikon kalıp bile koymadan e, dikişle kapatıyoruz. İlk bir iki gün e, sızıntılar, hafif kanamalar e, oluyor. İlk iki gün nefes anlamında bir sıkıntı yaşayabilir hastalarımız. Güzel yıkamaları gerekiyor burunlarını e, ve yumuşatıcı kremlerimizi, spreylerimizi kullanmaları gerekiyor. İlk aşama bu. İlk burnun içindeki yapıların kendine gelmesi. Ee, Bir hafta düzeyin, bir hafta on gün arasında da hastaya göre değişiyor bu. Dışarıdaki koruyucu ekipman, yani alçı, kalıp gibi yapılar çıkarılıyor. Ee, bu ikinci aşamamız artık. O arada hafif e, bir morluk, şişlik olabiliyor. Tabii hastanın kendi e, cilt yapısına, hassasiyetine göre değişiyor. Bazı hastalarda çok büyük işlemler yapıyoruz ama hiçbir morluk, şişlik görmüyoruz. Ama bazılarında küçük, küçücük bir enjeksiyon bile morarmaya neden olabiliyor. O işte ilk aşamada on gün, on beş gün o ilk morluklar varsa geçiyor. Hastalarımızın alçılarını açtığımızda ilk gördükleri birazcık ödemli bir burun olur her zaman. Ve ilk burunlarından farklı bir burun gördükleri için her zaman bir şaşkınlık içinde olurlar. Normaldir bu. Bunu merak etmesinler. Bu ilk ameliyatın ilk haftasıdır. Gördükleri görüntü biraz ödemli, biraz farklı gelebilir. Tabii yıllarca gördükleri burundan farklı bir burun olacaktır. Estetik ameliyatlar için, tüm kulak burun boğaz ameliyatları için artık mevsimin bir önemi kalmadı. E, yapılan çalışmalar da bunu gösterdi tabii ki. E, tabii her mevsimin kendine ait özellikleri var. E, ama e, yapılan tekniklerle bu mevsimin etkisini e, minimale indirdik. Zaten ülkemiz e, on iki ay güneş alan bir ülke. Yani güneşten korunmamız her mevsimde gerekiyor. E, travmadan korunmamız her mevsimde gerekiyor ama mevsimin bir e, dezavantajı yok artık. Yani minimal belki. Kişinin tercihine bağlı tabii burada. Yani kendi isteğine bağlı mevsimi seçebilir ama bizim için e, mevsimin bir önemi yok. Bizim kendi yaptığımız ameliyatlarda da bir fark olmadığını görüyoruz. Yani şu an bile günde e, dört beş tane e, yapıyoruz ameliyat ve bir ya, kışın yaptığımız ameliyatta, ilkbaharla yaptığımız ameliyatta bir fark olmadığını görüyoruz.